Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde şekil menüsünden işleme referansını komutunu göstereceğim. Bu komut parça üzerinde herhangi bir yeri koordinat sistemi getirerek işleme olarak referans aldığımız bir komuttur. Blok komutunu alıyorum. Bloğumu oluşturdum. İşleme referansı dedim. Burada kırmızı oka gelerek düzlem ekle diyorum ve parça üzerinde herhangi bir yere işleme referansını ayarlıyorum. Buradan yönünü belirliyorum. Yine offset'ini ayarlayarak işlemi gerçekleştiriyorum. X'e oynama yaparak düzlemimin yönünü belirliyorum. Özel stillere gelerek düzlemimin X, Y, Z eksenlerinin olmasını istedim. OK dediğimde ise işleme referansını oluşturmuş oldum. Yine işleme referansına geliyorum. Bu sefer farklı bir yer seçiyorum. Düzlem ekle dedim. Bu sefer burayı seçiyorum. Yine yönünü belirliyorum. İstediğimiz bir şekilde oluşturabiliyoruz. X'te oynama yapmasını istedim. Buradan açılı bir şekilde olmasını istiyorsak ise açılı bir şekilde oluşturuyoruz. Özel nitelikler dedim. X, Y, Z eksenleri gözüksün istedim. OK'ledim ve işleme referansımı oluşturdum. İşleme referansında anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.